Selam arkadaşlar. Bugün bugün Alihan'la beraber yavaşlatma gıcık bir bu şey yapıyoruz hatta.
Kendim bile gıcık oldum sana ne oynayacağız diye sordum da bu iki hero'yu söyleyince. Yemin ederim bak.
Bak şimdi daha dur, yeni başlıyoruz. Bak bak bak, o yavaşlatacak, ben yavaşlatacak. Aynı anda atalım kanka, beklet bir.
Hani.
<laughs> Bak bak bak, gördün mü flash attı.
<laughs> Sıçrattı.
Lan oğlum koridor kadar double atın, tutturamıyorum.
Ah.
Baba baba öldü lan, öldü lan.
Ölecek lan adam.
Kardeşim aman hocam, aman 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 aman, bas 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 bas.
Oğlum çok gergin bu adamlar ya.
Bas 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 bas. Üstümüze gelirlerse sıçtık işte.
Yürüyemiyorlar ki. <chuckles>
Aha canlara bak. Ay. Aha giriş, giriş yapmaya karar verdi.
Oynayacak ha.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Yürek mi yedi kanka? Yürek mi yedi kanka? Aha sen stun yedin. Aha vur ona.
Kanka galiba.
Vur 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 vur.
Galiba. Aha vur vur vur.
Hallettik hallettik.
Nice.
Sinirlendiler artık kanka, gireceklerdi.
Aynen aynen.
İçerlediler. Başka açıklaması yok bu girişin. Şimdi beyler ana anı.
Arkana bir şey var.
Arkama bir şey var gördüm.
Koşuyorum lan.
Hayaletim geliyor, kaçarım ki.
Koşuyorum lan.
Çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Uçuyorum daha doğrusu.
Oyalıyorum oyalıyorum oyalıyorum. Oyalıyorum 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 oyalıyorum. Aa kaçtım lan. Anan arvadını füze gibi kaçtım lan. Mermi gibi estim geçtim lan.
Şimdi sıra bizde. Şimdi sıra bizde.
Oho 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 kanka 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 öldü öldüm yine öldüm yine. <laughs>
<laughs>
Nasıl çıktık lan oradan?
Nasıl geldim ama?
Aha helal olsun lan. Aha ölüyorum.
Lan ölme lan, ne yapıyorsun? Şimdi sen o candasın ya bak.
Sınırlarda oynuyorum. Baba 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 <laughs> enayi.
<chuckles>
Şimdi beyler arkanda kanka. Ben direkt Rayla'yı aldım ya. Ana.
Bana yetişebilir mi şimdi bu çar?
Ya ben yetiştim. Ben yetiştim. O yetişemez. Bir de yavaşlatma itemi var şu an. İzle.
Aa, dur bir tane düz vururum, o da yavaşlatıyor benim.
Kaç kardeşim.
<chuckles>
Kaç. Allah bana yetiştin. Baba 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 mal edeceğim mal bak. Oğlum bir sana kaçıyor bir bana kaçıyor. Bir karar ver lan. Aha kaç baba. Kaç kanka. Kanka.
Nice.
Aman hocam.
Sen de o.
Ben de ben de rahat ol. Sen kaç, arkana bakma. Allah razı olsun.
Tamam tamam, arkama bakmadım kanka, bakmadan attım. Arkana bakma dedin ya.
Tamam. <laughs>
<chuckles> Bakmadan attım.
Geliyorlar. Gene geliyorlar. Aha. Şöyle bir şey yapsam bakayım ne olacak. Bir hasarı verelim. Oy. Sağlam vurdum baba, baba içerlemiş. Aleti basıyorum baba. Baba baba geri döndü. Elin içine geri dönmek zorunda kaldı. Oğlum ne yaptım ne yaptım gördün mü?
Oha. Oğlum yavaş lan.
Alo alo baby. Şimdi bir de Luden alacağım ben ya. O ne lan, bir şey atladı üstüme. Ne S S koyu. Lan Master nereden?
Aa o yavaşlamaz.
Lan yavaş yavaş.
O yavaşlamaz.
Biliyorum. Ne ara geldi? Aa! Allah kahretsin ya. Adam isme bak.
Bu ne oğlum?
Sevdim otuz bir. <laughs> Onun dışında arkadaşlar dakika başa gelmişiz.
<chuckles>
Video hoşunuza gidiyorsa çok hızlı bir oyun olacak. Rica ediyorum beğenmeyi unutmayalım aşağıdan. Yarın Kayn videosu geliyor Penta'da. Adı spoiler olsun bu da. Anam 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 anam. Kanka kanka. Zıng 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 zıng.
Aldık aldık burayı.
Aldık aldık, beni öldürtmeyin.
Nice.
Ölmedin ölmedin gel.
Onun dışında abone olursanız çok sevinirim beyler. iki saniye bir kontrol etseniz yeterli olacaktır benim için.
Nereye nereye atlıyor? Oraya atlıyor. Gel gel. Ultim var benim.
Manam yok, canım yok, karım yok.
Anan nasıl yok? Ultim var benim.
Bütün yok. Bekle, atlayıp geliyorum hemen ya. Hop, iki saniye oradayım.
He doğru lan, bunda o vardı değil mi?
Zing.
Oğlum öyle de atlama lan. Manyak.
Lan lan ya lan, koru beni, koru beni, koru beni. Koru beni.
Allah.
<laughs> Koru beni, koru beni, koru beni, koru.
Yetişemezler ki bize.
Koru beni, koru beni, koru beni.
Hop.
Koru beni. <laughs> Lan nasıl kurtuldum ama.
<laughs> Ben öldüm oğlum. <chuckles>
<laughs> Tam tersi, benim ölmem gerekiyordu.
Harbiden.
Of, gidir var ya çok iyi. Beyler bu de bitirdim. E attım, patlayacak bu sefer. Ay bak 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 yere bak. Benim yere bak. Master'a intikam almaya gidiyorum şu an oraya. Sevdim otuz bir. Atla bakayım. Aha. Aha. Beyler sen bir öl kardeş. Bana ölmemek için her şey yaptı, yemin ediyorum ha. Aha. Ölür mü? Öl lan.
Aa.
Öldü. Oo öldü lan.
Öldü lan.
Sen de geldin buraya. Dön dön dön.
Şöyle ultimi attım. Bunun içine atlayıp ultinin altın üstünden koştum.
Vay.
Üstüne binmiş gibi gözüktü. Çok güzel oldu.
Ne ölmüş gibi mi oldu?
Ha, oka uçmuş gibi oldu.
Bak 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 bak. Bu kimle uğraştığının farkında değil kanka. <laughs> Gitti, bu da gitti.
<chuckles> Ogün kaç.
Aa!
Ogün kaç.
Gördüm. <clears throat> Aa!
Lan durdurulamaz oldu ya.
Aa, aa, aa. Oğlum.
Yetişemiyor, yetişemiyor, yürüyemiyor.
Oğlum ulti atmasam ölmüyordum lan. Ben gene bir canla çıktım. Nasıl çıktım oğlum gene oradan? Bir şeyler koruyor beni ha.
Oğlum yürüyemiyorlar ki sana.
Gel kanka gel. Gel kule altı kule altı. Taktiğe devam.
Geliyorum, geliyorum, base atıp geliyorum. Ölme.
Oo. Aa. Ne ölmesi kardeşim? Yok ediyorum. Baba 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 öldü adam, öldü lan, adamlar öldü lan. Baba baba kaçacak yeri yok, mecbur.
Buna da ulti attım.
Mecbur dönüyor adam, mecbur.
Ee,
Hayaleti var. Baba e attım bıraktım bak. <laughs> Ya aman!
tamam. İyi ki bıraktın. <chuckles> İyi ki bıraktın.
Nasıl aldın onu?
<chuckles>
Kanka buraya gel. Kanka buraya gel.
Bunu da aldım. Geliyorum.
Kanka. Acil hayalet bastı.
Geliyorum.
Hayalet kaç. Kaç kaç.
Acil şikif. Kardeşim buradan.
<laughs> Çok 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 var mı şeyin?
<chuckles>
Kaçıyor, geri kaçıyor.
Aha, aha ultim var. Oğlum nereye kaçıyor ya?
Olur öyle. Şöyle bir şey yapacağım.
Ha nice, tamam öldü o.
Vallahi tuttu, vallahi tuttu.
Bak benim ultim sayesinde kestin adamı.
Tabii canım, kaçıyor.
Aha, aha ultim var. Nereye gittiğini gösterdi dedim.
Baba adamı kızdırdım şimdi bak. Aha bir şey geliyor lan.
Aha.
üç, iki. Ulan oğlum hata hata.
Adam her şeyi doşladı lan.
Vallahi ama geberdi. Rabadon çekiyorum ben direkt. Aha sen de geldi.
Aha.
Sen de geldi.
Sen bir kere o asistanı yediysen bitti.
Bitti baba. E atıp bırakıyorum, bana kalıyor. Kazan götümü vereceğim. Artiz.
Götünün kazan olduğunu sonunda kabullendin ha. <chuckles> Burada ne oluyor lan?
Kazan götü.
Bak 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 buraya gel.
Kanka sen buraya bak, sen buraya bak, buraya. Ha Master coştu. Master harbi coştu. Oğlum ne oluyor ananı? Adamı gaza getirdim, adam peşimden ayrılmıyor.
Benim bir telefon çaldı.
Abi ne olmuş orada? Bak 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 bak, hayalete bastım. İzliyor musun beni? Beni izliyor musun beni? Baba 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 varan bir varan bir nasıl kaçacaklarını şaşırdılar. Ama gel gel içine gir onun ha. Gel içine gir onun enayi. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Bunu yerim, bu hiçbir şey yapamadı bana.
Kaç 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 kaç. Bu adam sıkıntı, bu adam sıkıntı. Kaç kaç. <laughs> Atma şu ultiyi baba ya.
Yapma şunu kendine.
Beyler bir de uzaktan vuruş şeyi aldım. Rakip ikile de master sıkıntı moruk sadece. Üçledi adam anan arvadını.
Ha sana soru işareti attı üçledikten sonra.
Oo. Nasıl kaçacaklarını şaşırdılar. Master geldi, master geldi. Master geldi, master geldi. Master yapma ya. Oğlum o adam harbi öttürecek bize ha. Ananı arvadını. Ananı arvadını. Baba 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 baba. Bak bak. Bu ne yapıyor? Bizde de master var. İki master, deli master bunlar anasını satayım. Aa nane yemedim mi? Ne oldu, anca flash atarsın aslanım. Döner gelir mi lan bu? Döner gelir anasını satayım. Aha iki master kapışıyor. Ben eyle destek oldum, ben yok ettim. Master bizimki daha iyi. Allah iyice hırsa getireyim ben bunu. Baba item bitirdim. İkinci item. Direnci alan var mı? Yavaştan çıkıyor. Sıradan master, sıradan master ikisi güzel. Anam.
Oraya bir ulti atayım.
At buraya bu ulti.
Tuttu herkese.
Kanka kanka. Kanka. <laughs> Kaç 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 kaç.
Yetişemez sana, gelemez.
Vur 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 vur.
Vur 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 vur.
Ulan bir e, at, e attım arkaya, e attım.
Aha ne oluyor lan?
Koşuyorum. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Koş.
Böyle yaptım. Aldık bunda.
Ultim gene geldi. Nerede adam göster. Adam göster. Aha o ne lan?
Aha master. Ulan o ne? Oo, oo ne yapıyorlar orada? Oy. Pent pent abi.
Tamam. Master geliyor.
Abi.
<laughs>
Bana değil, bana değil. Ha ona vur. Ona vur, ona vur. Bana vurma, bana vurma. Abi bana vurma abi. Aha atladım, atladım, atladım abi, bir şey yapın abi. Abi bir şey yapın. Ah çok güzel kestiniz lan, helal olsun. Mal. Ben de yazayım var da.
Ben de yazayım. <laughs>
Aha ben o ben Talya'ya gittim baba.
Gel tamam.
İzliyorsun mu bro? Baba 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 ne olacak?
İzliyorum bro.
Bak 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 bak. <laughs> Aa nasıl ya, mermi yetmedi. Hayret çalmadım birader.
Lan bilmiyorum lan, adamla dalga geçiyorum falan ya.
Bak bak bak.
Hoşuma gitti.
Ne diyor? Hepiniz bu harbi beyninizi ya, ya, okuyamıyorum da.
<laughs> Soloya gitti bak. Hepinize siniyorum hareketi.
Aynen. Tek mi takılacaksın lan? Sen orada dur tamam.
Heh. He.
Bekle, ben de buradan destek çıkayım sana.
Selam arkadaşlar. Ben ogün bugün tamam mal taklidi yaptım bak geldi hemen gördün mü?
Öldün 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 öldün. Ölüyorsun bro. Öldün mü? Ölmedi lan.
Oğlum adamı gene kesemedim lan.
Gene kesemedik lan adamı. Baba baba istiyor beni, istiyor tamam mı? Harbi istiyor ama ha. İstiyor, alacak gibi ha. Alır, alır mı sence, ne diyorsun?
Alır alır.
Nasıl alır lan? Beni kimse alamaz.
Aldı bile oğlum.
Nasıl alacaksınız lan?
O, o aldı işte.
Alamayacaklar oğlum, sen beni boş sanıyorsun ha. Gördün mü? Ama aldım.
Helal lan. Aa, güzeldi lan vallahi beğendim yani.
Neyle vurdu? Ne vurdu bana orada? O ne vurdu? Her şeyi dojladım.
Tuvalette Q vurdu adam, Urf oynuyoruz her şeyi doşladım diyorsun.
Aha Master kızmış kanka.
Kanka.
Aa.
Nasıl kız mıymış?
Master Master aa kızmış. Abi nasıl dur baba baba harekette baba baba öteki Master da onu kovalıyor.
Ha. Yok lan erkek.
Yemin ederim tam şey sahnesi ya. Muteledi dediğine göre ama mutelememiştir o. Tak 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 yağmur yağıyor.
Bence de. Oğlum bu adama niye her attım?
Bu niye bir canda kalıyor sürekli?
Konuşamadım bak.
Bro izle bak, highlight'ı bastım. Baba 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 baba.
Baba ulti atacak şimdi.
Helal lan.
Açmadı, geberdi, yüz gold verdi. Aha benimki bana gelmiş. Bana saldırıyor bak. Aklı sıra. Oha. Ben ne yapıyorum lan? Gel gel gel. Beyze gel. Beyze gel.
Geldim geldim.
Beyze beyze beyze.
Çıkartmayız ha. Aa o ne lan?
İçine girdi, içine girdi. Çıkarttım içinden dışarı. Ananı arvadını.
Aa işte olmaz.
Flash at. At artık. Aa. Pezevenk ya.
Aa. <chuckles> Bak base atmış.
<laughs> Aha. iki master kapışıyor. Masterlar kapışıyor. Azıcık daha sol. Azıcık daha sağ. Hadi artık öl be. Hadi artık öl be. Nerede master nerede? Nereye gitti? Nasıl gitti aşağı? Aleyana zıplamış oradan. Gö- göremedim bile ben.
Kafayı yedim ya.
<laughs>
Bana zıpladı ya oradan.
Sen na ne haber? Ay oğlum çok zevkli lan. Aa. Bak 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 bak. Tarıyorum tarıyorum tarıyorum. Geberdi. Başka o nereye gitti? O öldü. Golü geliyor. Gelmesin. Evet arkadaşlar, videoyu sevdiyseniz çıkarken beğenip abone olmayı kesinlikle unutmayalım. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Alihancı benimle sağlık. Bay bay.
Senin de canım. Bay bay.